Tamamen bu genç sürgünler çok güzel fındık veriyor. Bak burada kalmış bir tane. Evet, bir iki tane. Fındığı bunlar veriyor abi.
Baksana hep kuruma var. Yani güzel dallar da var içinde ama
İlerlere de bakalım istiyorsan. Ön tarafı.
bak komple ocak gitmiş. Sa- sadece filizler var Ali aşağıda. Aydın abi sen yine iyi fındık almışsın. Evin önündeki fındık bu bahçeye göre yine.
Sarı fındık değil mi? Bizimki komple yaprağı. Kara sarı. Eski dikim.
Evet evet.
Kara sarı fındık.
Şimdi bir takipçimizin bahçesine geldik. Ee, bizden rica etti. Kendisi burada yaşamıyor. Köyünde durmuyor. O yüzden e, gelip bahçemize bir bakabilir misiniz? Hasattan sonra neler yapabiliriz diye bizimle bilgi alışverişi yaptı kendisi. Biz de şimdi bahçeye geldik Ali ile. Benim bahçelerimi budama yapan Ali arkadaşımızla geldik bahçemize. Burada neler yapabiliriz? Şimdi en büyük sorun bu bahçede sanki su duruyor gibi bir durum var. Çünkü ocakların hemen hemen hepsinde şöyle gördüğünüz gibi kurumalar var. Burada budama yapılacak, dal kesilecek, kurumuş dallar kesilecek, budama yapılacak. Ancak kökler problemli.
Çok açıkta kalmış kökler.
Kökler, ne diyorsun Ali?
Çok açıkta kalmış kökler. Toprakla kapatılması lazım.
Toprakla kapatılması lazım. Budama olarak ne yapmamız lazım Ali bu bahçeye?
Budama da tepelerini keseceğiz abi, kuru, kuruyan yerleri. İlk etapta bunlar yapılabilir yani.
Sonra hasar almış dallar hepsi kesilecek değil mi?
Tabii. Genç sürgünler, genç filizler bırakılacak. Zaten filiz alırken bırakmışlar.
Evet, ama bırakılan filizler de hep yanlış bırakılmış. Çünkü Aydın abimizin bahçesi burası. Aydın abi kendisi burada yaşamadığı için haliyle bu kadar ilgilenebiliyor. Şimdi bırakılan filizler de bak kökten bırakılmış, içeriden bırakılmış. Ocağın içinde dallar var. Şimdi baktığın zaman dal sayısı çok gibi ama burada sağlam dal yok. İşte muhtemelen buraya bir patlatma çekilecek. Dip kazan diyorlar ona Aydın abi. Dip kazan diyorlar. Tekli dip kazan çekeceğim bence. Her araya çekmesi lazım. Sence Ali?
Evet. Her araya.
Her arada bir her aradan bir dip kazan gidecek. Aslında bahçe iyi, fena değil. Yani şey olarak yeri falan güzel ama muhtemelen su duruyor burada.
Şimdi budama ne zaman yapılır Ali burada?
Fındık sonu abi. Ekim gibi, Kasım gibi.
Ekim, Kasım gibi budama yapılır. Sonra zaten toprak analizi yaptırmış. Toprak analizi sonuçlarına göre de vermesi gereken işte besleme, yapraktan uygulama, topraktan uygulamaları yapıp buraya ayağa kaldırabilir miyiz bakalım. Onu bu işleri yaparsak bir daha bir bakarız oraya da.
İnşallah. Tabii.
Bakalım nasıl olacak bu bahçe. Eğer şimdi bak mesela şu filizler, yani bu da bir müddet sonra Ali dal olmaya başladığında kuruyacak yani.
Evet, aynı kökten.
Aynı kökten. Yapılabilecek bence en önemli şey önce dip kazan çekilip mümkünse toprak atılıp köklere yeniden Ali'nin dediği gibi e, yeniden çimlenmesi sağlanacak. Çünkü bu dallarla bu iş yürümez. Dallar çünkü bir müddet sonra kurumuş hep yukarıda. Bak mesela dik, dik bir tarafa geldik. Yani suyun durmadığı noktada görüyor musun? Bak burada mesela kuruma yok. Yani ciddi manada bir kuruma yok. İçeriye gittiğimiz zaman biraz daha çukura indiğimizde kurumalar daha fazlalaşıyor. Dediğimiz gibi muhtemelen
Daha iyi abi. Hmm.
hemen yan taraftaki komşunun bahçesi aynı bahçe. Bakın
O tarafı da var ama işte
burada işte biraz daha muhtemelen dal e, ocaklar biraz daha açılmış. O yüzden biraz daha buradaki durum iyi. Hatta burası oradan çok daha iyi. Uç budaması mı yapacağız Ali burada ya? Uç budaması yap, yap uç
uç budaması da sayılmaz abi. Hep kuruyan yerlerini keseceğiz.
kuruyan yerleri keseceksin.
Sadece kesip kesip devam edeceğiz kuruyan yerlerini.
Mümkün olduğunca sağlam dal mı bırak burada?
Evet. Tabii. Tepelerini keseceğiz.
Kaç ocak var Aydın abi burada?
üç yüz elli üç yüz seksen.
üç yüz elli üç yüz seksen. Şimdi toprak analizine göre bu bahçede organik maddesi orta seviyede görünüyor. Ee, kalsiyum e, nitrat eksikliği var. Ee, sonra işte hümik asit, fulvik asit, az kireçli, tarım kireci atılacak. Sonra e, leonardit atılacak. Budama yapıp bunları yapacaksın abi. Başka çare yok.
Yaparken de bu
Evet.
Yok, o anlamda demiyorum. Selami'ye gösterdim.
Aydın abi toplamış fındık bahçesini. Fındığını toplamış. Ee, gitmeden önce mutlaka bir görüşelim dedi. Bizden rica etti. Biz de geldik. Şimdi bahçeye dolaştık Ali ile. Yardımcı olmaya çalışacağız bakalım. Biz de e, çok bu işi özellikle ben diyeyim. Ben bildiğim için değil de elimizden geldiğince işte e, videoları, bizim videoları takip ederek e, kendine yakın gördüğü için bir yardımcı olur musun dedi. Rica etti. Biz de geldik. Ali de sağ olsun geldi bugün. Kuruma çok ya. Biz bunun su durduğunu düşünüyoruz. Yani su durduğu için kurulam, kurumalar olduğunu tahmin ediyoruz.
Boş alan var ya. Orayı sürüp.
Genel olarak etraftaki bahçelerde de durum bu. Muhtemelen genel olarak burada su duruyor. Eğer bu bahçede budama yaparsak, budama yaptıktan sonra eğer Aydın abi dediklerimizi, yani toprak analiz sonuçlarına göre uygulayabilirse bakalım bu bahçe ne olacak. Tekrar bir video çekeriz. Biz bu sene Ali ile inşallah yine diğer bahçemizi budamaya devam edeceğiz. Aydın abi kökleri kapatabilir misin?
Onu konuşuyordum Ali ile de işte.
En zor iş o. En zor iş o abi.
Heh, en, en büyük
Traktörün römorkun var.
var.
Toprak getirip kapatabilsen aslında çok güzel olur ama
Daha iyi olur.
Ya getirim de toprağı nereden bulacağım? Alabileceğim ya da.
genelde melen boylarından mil getiriyorlar bizim oralarda.
Şu an etrafını çapalayıp da doldursa diyor Selami abi.
He, o da olabilir.
Bu sefer de dibi biraz açılıyor ama az az yapılsa
Evet.
Şöyle şair şöyle yaptım ben şöyle şeyle.
olur.
Çapalayıp mı?
Çapa hayır bir şey anlamda bir deneyeyim dedim de ottan şey, şey yapamadım. Mesela ilk önce bir şey yapayım dedim hani çat çatla yaptım biraz.
Çat çatın var mı?
Benim o sana gösterdiğim dayıoğlu var ya, onda var, o veriyor bana, onda sıkıntı yok.
Aha.
Şöyle bir yaptım ama ottan gidemedim. Bak.
İşte o işi biraz son sonbaharda.
Hayır o anlamda değil, bir deneme, görmek anlamda şöyle şuraya kadar geldim bak.
Ha tabii. E, otsuzken tabii yapmak lazım.
Evet, ot olduğu için şu, bu şöyle oldu. Selam.
Hmm, çok yakından yapma ama abi onu.
Yok yakından değil, işte bir görmek anlamda dedim de.
Biraz, evet.
Hani alabilirsem diye toprağını.
Burası da mı senin abi?
E burası da benim işte, burası yanda. Esas fındık buradadı. Çok güzel fındığı vardı buranın. Bu orasının fındığı daha farklı.
İşte bu toprağı dolduracaksın içine.
Biraz daha dıştan yapıp abi.
Çok eşelemeden.
Değil mi? Biraz fazla işlemeden biraz daha dıştan yapıp bunu atacaksın oraya.
E şimdi ya olur mu? Yap, yapsam şeyle. Elini çat çat.
Şimdi olmaz abi ya.
Şimdi olmaz işte. Ben de gelemeyeceğim.
Evet, şimdi olmaz. Ya işte bu.
Birini tutacağım.
Evet.
Ya da iki kişi gelecek. Biri çat çat yaparken diğeri de
Birisi atacak. Aslında çok yer değil burası. Yapılabilir yani. Zor değil ama işte dediğin gibi adam tutman lazım, yaptırman lazım. Çünkü sen yapamazsın bunu.
yok.
Yaparsın da burada bu, bu işte sorun o zaten abi.
Burada burada olsun, burada olsam he. Sıkıntı.
Sorun o.
Bakayım bir bir yövmeyeci
Aslında bu sırayı böyle yapmışsın ama bunu işte bak mesela şimdi şu toprağı abi. Şu toprağı kürekle bu toprağı alacaksın. Bu ocakların dibine tamamen dolduracaksın abi.
şey
Kapatacaksın. Aslında bak güzel de toprağı var, kapatır yani. Sen dışarıdan toprak getirmene de gerek yok.
şuradan da alabilirim yani. Mesela kışın mesela şurayı güzel bir kazık
Yok, ocakları yapsan yeterli olur abi.
Hmm. Bir bak şey yapayım bakayım hadi eğer şey olsa patlat bir konuşayım bir yövmeyeci olarak bir arkadaş geldiydi o eğer yaparım derse hani atarım derse şeyi çat çattan hani çekilirken bir sorayım eğer gelirse iki gün bir gün iki gün gelirim derse attırım onu.
Onu ne zaman yap biliyor musun abi? Buraya Leonardit atmayı düşünüyorsun ya.
Tam sen söyleyeceksin ya ben bilmiyorum.
İşte Leonardit at buraya. Leonard attıktan sonra çapalansın, hem karışsın. Ondan sonra da at ocakların dibine doğru. Hem Leonardit de atmış olursun. O e, toprak analizinde T S P'de o T S P'de atırsın. Çapalanmış olur hem bahçe. Atabildiğin toprağı at. En azından etrafını ocağın taç iz düşümünü at Leonardit'le T S P'yi.
Karışık.
O karışsın abi. Hiç değilse onu gömmüş olursun.
Çapa, ya nasıl çapa? Tamam.
Çünkü üstten atmanın bir manası yok abi T S P'yi. Sonra burası budanıp bakılacak duruma.
İnşallah.
Evet. Bahçenin durumu bu.
Bu durum evet.
Biz değerlendirip son fikirlerimi söyleyip artık buradan ayrılabiliriz.
Geldiği için sağ ol kardeşim. Teşekkür ederim.
Sen sağ ol abi.
Allah razı olsun.